Anahtarımı unutmuşum ya. Sevimli Adel. Kusura bakma.
Efsun hayırdır? İyi misin?
İyiyim. Gayet iyiyim.
Hı. Bir şey yok yani değil mi?
Yok.
Peki.
Efsun, kız geldiğinde bana niye haber vermiyorsun?
Şimdi girdim ben.
Bana bak, ben küpeyi hallettim.
Süper.
Sen ne yaptın?
Ben de gittim. Her bir şeyleri tek tek öğrendim.
Kim yapmış? Kim yapmış o kötülükleri? Bahar değil mi?
Tahmin ettiğim gibi. Sarı'nın hiçbir suçu kabahati yok.
Kim peki kız?
Hülya yılanı.
Ay pislik. Ben şimdi onun boynunu kırmaz mıyım be? Vallahi kıracağım. Kıracağım, geberteceğim ben o karıyı. Bak sana neler yaptılar. Ne çabuk unutuyorsun her şeyi be. Az daha gözün görmeyecekti senin. Ben seni o hapisten çıkartmak için neler çektim biliyor musun? Evimi sattım, avukatlara para verdim. Neler yaptım neler. Daha ne olsun be. Gideyim ben onu pert.
Dur, dur.
Aa.
Ne hırslıymışsın ya. Öyle yürümeyeceğiz artık kimseye. Plansız, programsız hareketler yapmayacağız yani. Daha ince çalışacağız ya. Daha kreatif şeyler yapacağız yani. Ona küçük sürprizler yapacağız.
Nasıl sürpriz yapacağız kız? Kız cinsin sen cin. Merak etme, o iş bende.
Ay korku filmi gibi ya. Niye öptü bu şimdi beni?
Bırak sinsiyi bırak.
Pislik.
Bana bak. Ben diyorum ki teyze, gideyim Bahar'la konuşayım ben. Yani laflarımı söyleyeyim ona. Çünkü içim rahat etmedi. Çok yüklendim. Herkes içinde bir de rencide ettim kızı. Hoş olmadı yani.
Ben hala karışmam. Senin bileceğin iş kızım.
Konuşayım konuşayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.